Kızlar fincanlardansa anlatacak konular resmen dağ gibi birikti. Gündemi yakalamamız lazım.
Uzun süredir sosyal medya detoksu yapıyorum ben.
Nasıl yaşıyorsun öyle be?
Çok iyi geldi, öneririm ikinize de.
Neyse dedikoduları ilk bizden duyacaksın o zaman. Ama ilk önce kendimizden başlayalım değil mi?
Evet, araya tatil girince hiç konuşamadım. Siz tatile ayrıca gitmiştiniz değil mi?
Her zaman gibi iyiydi işte. Bir de şu manyak patronumun beni sürekli darlaması dışında gayet iyiydi. Neyse onu geç de onunla buluştun. Ne oldu?
İşte buluştuk, çok da güzel geçti. Günün nasıl geçti bir tane?
Seni düşünmekten günüm geçmedi ki canımın içi.
Utandırıyorsun beni.
Gerçeği söylüyorum.
Çok tatlısın.
Hiç böyle biriyle tanışmamıştım. Senin gibi biri çok nadir.
Hislerimiz karşılıklı.
Hayatımda tanıdığım en özel insansın.
Çıkışta bir şeyler mi yapsak?
Seninle olduğu sürece ölüme bile giderim. Sadece seninle her şey yani.
Ama sanırım sonraki hafta yanlış bir şeyler söyledim. Çünkü işler eskisinden bayağı bir farklıydı. Mesajlarıma da dönmedin, aramalarıma da bakmadın. Çok endişelendim senin için.
Meşguldüm.
Peki, çıkışta bir şeyler mi yapsak?
Aa, bilemedim. Film falan izlesek desek. O da yok zaten hiç anlamıyorum.
Hoşuna gitmeyecek bir şey mi söyledim?
Yorgunum biraz ya. Ondandır.
Galiba o kadar yorgundu ki konuşmaya bile hali yoktu.
Olur öyle şeyler. Hem herkesin başına gelebilir. Belki kimseyle görüşmek istemiyordu. Sırf sen çağırdığın için gitti.
Olabilir.
Ne demek olabilir? Bir tek bana mı yanlış geliyor bu? Çocuk resmen seni alaya almış. Bir gün sensiz yaşayamam, diğer gün sen kimsin? Ne bu böyle? Resmen love bombing ve ghosting bunlar.
Ay bunlar ne be?
Şimdi şöyle ilişki içinde dönem seni o kadar çok seviyor ki resmen ayaklarını yerden kesiyor. Bu love bombing. Bir dönem seni umursamıyor, görmezden geliyor. Bu da ghosting.
Yani çok abartıyorsun bence. Herkesin başına gelebilir. Sonuçta hepimiz ortadan kaybolmak istediğimiz dönemler yaşayabiliyoruz. Aşman lazım bence bunları. Herkes yaşayabilir.
Sonuçta o da insan. Biz nasıl triplerimize karşı alttan alınmasını istiyorsak anlaşılmak istemek de onun en doğal hakkı.
Yani ilgiye ihtiyaç duyduğu bir anda konuşmuşumdur yanlışlıkla. Başta kendimi suçluyordum ama sağ olun kızlar. Suçlu bir taraf yokmuş meğer. Yine de Leyla ve Mecnun gibi giden ilişkimizi hafife almamak lazım.
Ay durun o zaman ben anlatayım da herkes Leyla Mecnun'un gerçeğini dinlesin.
Hoş buldum. Söyledin mi yiyecek bir şeyler?
Siparişini seni bekledim.
Çok zarifsin. Teşekkür ederim.
Ben bir lavaboya gidip geleceğim.
Tamam hayatım. Giyinmeseydin.
Anlamadım.
Altına diyorum. Etekte kumaş masrafı yapmamışlar galiba.
Niye ki, ben çok beğenmiştim.
Olur mu kızım öyle şey? Kim bilir kimler bakmaya yeltendi ben daha gelmemişken.
Bakan gözüne hakim olsun o zaman.
Olmaz kızım. Bizi bozar böyle şeyler.
Nasıl şeyler?
Böyle şeyler işte. Uzun dekolteler, kısacık etekler. Al, hırkamı vereyim de bekle sen, millet bakıp durmasın.
Ay ne kadar romantik.
Değil mi? Anlamış oldum ben resmen seven insanın kıskandığını.
Ne kadar düşünceli bir erkek. Sapık dadanmasın, insanlar kötü gözle bakmasın diye her türlü yol deniyor.
Ben de çok safım zaten o anda. Anlamadım ne demeye çalıştığını. Sonra anladım ki çok centilmence davranmış.
Kızlar iyi misin? Kızlar iyi misiniz? Bu arada arada kalırsa tamam mı diyeceksiniz? Başkalarından korktuğu için yapıyor diyeceksiniz. Herhangi bir şakaya güldüğünüzde, şüpheli bakışlarla karşılaşsanız bile seven insan kıskanır mı diyeceksiniz? Bu yapılan kıskanma değil, resmen kısıtlama. Psikolojik hatta duygusal şiddet. Üstelik sağlıklı insanlar yapıyor ve iyi.